Arkadaşlar selamun aleyküm. İlk klasik maçıma hoş geldiniz. İlk klasik videoma daha doğrusu, maçım değil. Evet silah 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 silah. Bitmedi. Nerede o bot? Hızlı bir giriş yaptık videoya. Hemen şunu alalım. Lan. Sen. Şu tarafta bir adam bayıltmıştım. O da gitti. O neydi? Nereden attı onu? Çatıdan mı? Bu takım bitti galiba. Bir saniye. Görmedim. Nerede ki o? Neyse. Lan. Şimdi ah be. Şimdi şuradaki kardeşimize sen bir bu bir katta sağ tarafta. Evet. Kalkan bir tık OP. Molotof sallayan bot olmaz. Kankin nerede lan? Botmuş. Evet. Neyse arkadaşlar. Ben şu eklentileri de bulayım. Lootlayayım. Sonra rush'a devam. Arkadaşlar ben buradan tüyüyorum. Hadi. Kendine iyi bak military. Şey alana gidip atalım. Şurada bir yerde. Neyse. Hadi bakalım. Bir AVM, bir AUG. Bir de 6x. 6x <laughs> çıkıyor muydu lan? 50 kişi kaldı. İyi, daha çok kişi var canım. Abi. Alacağım. Şunu da alak bari. Tamamdır. Let's go. Sniper niyetine de kullanabiliriz. Yani o yönden iyi.
Kapı açıldı. Ama hangi kapı? Onu duymadım işte. Şimdi şuradan bir yerden ölürsem ağlarım vallahi. Evet şöyle. Bence şu kapı. De duymuşsunuzdur. Bak bu kapı. Adam içeri, şu kapı da olabilir bak. Oy var ya son anda. MK'nın hiçbiri değmemesi. Peki. Vallahi kardeş. Var ya şu arabadan inerken Allah. Bot musun? Botsun değil mi? Ya da kaskın umurumda değil hatta. Kaskını parçalayak da millet almasın. Eve girdiyse var ya. Söverim. Şimdi eve girdi. Ya. Hop tut bakalım. Sen neredesin bakalım? Kankam göster o kafanı. Şu öbürü nerede ya? Gördüm seni, aşağı indin. Bir can. Adamın, karşıdaki adamın canı bir.
Aga be, kıyamam. Bu da bottu galiba. Bu muydu? Abi sona bile bot kalıyor ya. An araba çağırdım. Allah belanı versin. Neyse. Sıkıntı yok. Bakalım. Lan sona nasıl 22 kalabiliyor? Bot mu var oyunda full? Allah Allah. Arkadaşlar oyunda full bot var. Galiba biz adamları az önce öldürdük. <laughs> Full bot var ya. Allah Allah. Bot mu yılanlıyor abi? Ay pardon. Yani umarım değildir tabi de. Temkinli gidelim ama bot ya. Lan gel bir şöyle ya. Çatıya mı çıktın? Ne ara çıktın? Ayıp ediyorsun. Yani. Aha adam. Vallahi adam. Ama arabam yok ki kanka. Ben sana neyle rushlayacağım? Allah buzlarlar. Aha gördüm. Abi dur. Arkamda da adam var. Şunu. Ananı. Lan. Bir saniye, bir saniye. Oyun gitti. Gençler oyun GG mi? Kanka sen bir çatışsana. Hadi siktir git. Pardon, küfür ettim. Kaç kişisiniz? Oğlum. Neyse. En son bu güzel fight oldu. Şu duvarı koy. Sen bir çık. Bu da son kişi mi? Değil. Dörtlü takımsa yeniliriz. Evet. Aşağıda. Kanka.
Oğlum çok tepti. Aha. Sonra bot mu kaldı? Umarım bot değildir. Lan oğlum bir saniye. <laughs> Bu adam mıydı? Bari tank alıp gidelim. Ben niye mal mal yürüdüm ki, neyse. Adamlarda AVM falan vardı. Bunda pek bir şey yokmuş ama bak. Kompum olsaydı orada güzel bir sprey atabilirdim şurada. Neyse. Arkadaşlar umarım kanalımı ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bunu kanalıma abone olarak ve video like atarak gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.